Avrupa Birliği üyelik süreci kapsamında ekonomi ve parasal konuları içeren 17. fasıl 14-15 Aralık tarihinde müzakereye açılacak. Açıklamayı Avrupa Birliği Bakanı Volkan Bozkır yaptı. Bozkır, İtalya Büyükelçisi Luigi Mattiolo'yu kabulünde konuştu.
Türkiye-AB ilişkilerinin benim tabirimle <clears throat> kartlar yeniden dağıtılarak gerekli olması gereken noktaya oturtulması ile ilgili bir ortak bildiri açıklanacak.
The best relation. In my there will be a common
Ve bu metnin üzerinde önemli görüşmeler cereyan ediyor. Bugün <clears throat> Brüksel'de Coreper toplantısında bu metin tekrar değerlendirilecek ve inşallah pazar günü de Türkiye AB zirvesinde açıklanacak.
document that will be discussed.
17. faslın Aralık ayının ortalarında açılması kararlaştırıldı.
There are some issues that the 17th chapter in December 14th to 15th December.
İnşallah 14 veya 15 Aralık tarihlerinde bu faslı Brüksel'de açacağız. Bunun dışında sadece bu fasılla yetinmiyoruz.
Not just this chapter, 5 or 6 chapters to be open in 2016.
5-6 faslın daha 2016 yılında açılabilmesini sağlayacak bir ortak çalışmayı başlatacağız.
We will begin our common
Dolayısıyla bu zirve metninde hem müzakere sürecinin hızlandırılmasına, hem siyasi diyalog mekanizmalarının güçlendirilmesine, enerji diyalog mekanizmasına keza itibar verilmesine ve gümrük birliğinin güncelleşmesi ve Türkiye'nin TTIP anlaşmasıyla ortaya çıkacak yeni tabloda herhangi bir haksızlığa uğramamasına yönelik bütün ifadeler bu zirve metninde yer alması gerekiyor.
to accelerate the negotiation process, policy reforms in the political area, and issue energy, and the new scene that will emerge should be in the
Konuşacağımız konular da bunlar. Ben şu ana kadar herhangi bir olumsuzluk gözlemlemedim.
documents. I don't.
Avrupa'ya sığınmacı